Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, ışık sistemi göstereceğim. Otomatik açılıp kapanan, gece olunca yanan, gündüz olunca açılan. Kesin siz biliyorsunuzdur. Tabi biliyorsunuz ama o köylü sistemi, yani köylü sistemi hani gece olunca e, köylü iç-, içeri giriyor, ışıklar sönüyor. Benimki öyle değil. Benimki e, direkt hani ara sıra şu oluyor. Köylü, köylü sisteminde köylü çıkıyor, çıkmıyor ara sıra, takılıyor ara sıra, bir şey oluyor. En iyisi benimki bence. Ben böyle düşündüm. Hani kesin yanıp sönüyor. Hani hiçbir hatası olmaz. Şöyle göstereyim mesela. Time set sıfır, pardon, iki yüz elli idi. Dur, gecenin kodu neydi unuttum. Şöyle miydi? Gecenin kodu neydi ya? Kafadan atalım, belki tutar. Bakayım. Güneş nerede? Yok. Hı. Böyle kasıyor ha. Gördüğünüz gibi yandı. Yani şimdi pardon. Sıfır yapıyoruz. Sönüyor. Böyle yapıyoruz. Yanıyor. Gördüğünüz gibi yani hiç yani sıkıntı, stres, stres yok. Direkt hemen yanıp sönüyor. Direkt zaten şöyle baktığınızda anlıyorsunuzdur. Güneş enerjisinin şeye çalışıyor. Şimdi bir gündüz yapalım ve sönsün. Şimdi aynısını yapalım beyler buraya. Çok basit bir şey. Ee, şöyle yapalım. Şimdi şuradan şöyle getirelim. Pardon. Şuradan biraz uzun olsun beyler. Şöyle. Tamam. Üstü açalım ki sonra kapatırız. Şu anda çok kötü kasıyor. O yüzden pek bir şey yapıyorum. Heh, tamam. Şimdi şunları şöyle bir yerleştirelim. Şunları şöyle bir yerleştirelim. Mouse sesi, sesi gelebilir. Tık tık diye. Güzel bir sistem yani, bunu başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Şimdi yaptığım sistemi, bu sistemi. Ben yani çok işe yarıyor. Ben çoğu sistemde kullanıyorum bu sistemi.
Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bunlar sönecek. Bakayım bir. Nerede? Şurada bir şey yapmıştım. Bakayım o yaptım onu. Pardon, yapmamışım. Tamam. Şimdilik nasıl yapacağız? Bunları şöyle yerleştirelim. Şöyle hop. Tamam. Bayağıdır video çekmiyordum. Canım sıkılıyordu artık. Bırakacaktım Minecraft'ı da sonradan bu sistem yapıyordum. Hep sistemlerle uğraşıyorum zaten ben de. Güzel sistemler bunlar. Yapmak zor var. Yani zaten ben benim tek amacım yani kendi sistemlerimi bulmak. Yani birisinden çalmamak sistemleri. Tabi ara sıra çaldıklarım oluyor ama bazıları iyi anlatamıyor, ben anlatabiliyorum. O yüzden çalıyorum. Mesela bu da böyle. Şimdi aynı sistem. Bu biraz daha uzun olmuş. Çünkü bu da şöyle uzun olduğu için. Deneyelim. Çalışıyorum diye. Tabii ki şimdi bende ne olursa olduğu için heh, şöyle göstereyim size. Sıfır. Söndü. Açıyorum. Yanıyor da bu oluyor biraz. Sıfır. Gördüğünüz gibi çalışıyor beyler. Umarım anlamışsınızdır. Basit bir sistem. Bu sistem basit ama şu yaptığım sistem bu da basit ama çok işe yarıyor yani çoğu bir sistemde işe yarıyor. Mesela eğer ışık e, kızıl taşlarından düz yapmak isterseniz bununla kullanabilirsiniz. Hadi beyler, görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.